Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Healt Chain tokenini kazanabileceğiniz bir airdrop'tan bahsedeceğim. Açıklama kısmında bir link bıraktım. Linki geçtikten sonra size bir kontrat adresi verecek. Bu kontrat adresini Truswallete bulunan ekle özel token bölümüne yapıştıracaksınız ve sekiz yüz seksen sekiz tane Healt Chain tokenine sahip olacaksınız arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Ee, kontrat adresini kopyaladıktan sonra Truswallete bulunan ana sayfasının sağ üst köşesinde iki çizgi var. Oraya tıklıyorsunuz. En alta inip ekle özel token bölümünü seçiyorsunuz ve kopyaladığınız kontrol adresini buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Kendisi adı, sembolü, e, ondalık sayılarını kendisi getiriyor. Sadece tamamlandı şıkkına bastığınızda size sekiz yüz seksen sekiz tane Healt Chain tokeni veriyor arkadaşlar. Şu an piyasada bir değeri yok ama piyasaya de girerse değeri ne olur bilinmez. E, linki geçemeyen arkadaşlar da diyeceğim sadece YouTube'da T R link geçme diye yazarlarsa ilgili videolar bulabilirler. E, ondan sonra videomu gelip oradaki linki geçebilirler arkadaşlar. Başka bir airdrop'ta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.